Merhaba arkadaşlar, bu videoyu izliyorsanız önceki videoyu da izlemişsinizdir umarım. Çünkü abone kasmaya çalışıyorum. Şimdi serimize devam ediyoruz. Şu anlık 3 yeni serimiz var. Dördüncü maçımız olacak bu. Dördüncü maç. Evet. Hızlıca sallayacaksınız bu şeyde yani. Kural hadi. Geldik, kırdık. Bazen düşünüyorlar ama az da olsa. Yani sallamanız lazım her şeyi. Hızlıca. Beleş. Rüyanda görürsün. Rüyanda görürsün kanka, yok sana. Bebelak. Şu an aklıma o geldi ya. Gidiyoruz. Çıkıyoruz. Ay, mod edemedik ama şimdi mod oldu. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın ya da bugün bu ablamın sesiydi, aldırmayın.